Bulgaristan'ın Burgaz kentinde otobüslere hedef alınan ve geride beş ölü bırakan İsrailli turist kafilesi ülkelerine döndü. Başkent Tel Aviv yakınlarındaki Ben Gurion Havaalanı'na inen İsraillileri burada yakınları ve sevenleri karşıladı. Karşılama sırasında her ne kadar duygusal anlar yaşansa da kimileri tatil için seçtiği Bulgaristan programını iptal etmeyi düşünmüyor.
יום אחרי.
"Olaydan bir gün sonra Bulgaristan'da aynı noktaya gidiyor olmak iyi bir fikir değil. Çok fazla seçeneğimiz yok ya da bu bir gerçek ve biz de bu gerçekle yaşamalıyız. Aynı saldırı burada da olabilir ki daha önceleri burada da otobüsler patlatılıyordu.
שלא יהיה גם היום, יהיה יותר בדיקה, אני מקווה שיותר בדיקה של המשטרה הבולגרית, יותר ביטחון אישי, שנרגיש קצת יותר ביטחון.
Bugün olmasından da korkuyoruz. Bulgar polisinin çok iyi sorgulama yapmasını umut ediyoruz. Daha çok güvenlik. Dilerim kendimizi güvende hissederiz."
מאוד עצוב לשמוע שהצליחו.
İsraillilerin yurt dışına vurulduğunu duymak çok üzücü. Peki bu bizim seyahatimizi engelleyecek mi? Hayır, dünyanın istediğimiz her ülkesine gideceğiz. Öte yandan aralarında Türkiye'nin de bulunduğu birçok ülke turistlere hedef alan saldırıyı kınadı.